Saygıdeğer basın mensupları, tam 40 yıl önce emperyalizmin güdümünde gerçekleştirilen faşist askeri darbenin ceremesini çekmeye devam ediyoruz. Bu darbeyi sözde haklı gösterebilmek için ortamın olgunlaştırıldığı bizzat darbenin bir numaralı faili Kenan Evren tarafından itiraf edilmişti. İnsanlar sağcı solcu diyerek, Alevi Sunni diyerek, Türk Kürt diyerek ayrıştırılmış, birbirine kırdırılmış ve bugün dahi bitirilememiş terör yapılanmasının kanlı örgütü PKK'nın tohumları darbeci katiller eliyle atılmıştı. Türk milletine karşı yapılan bu ihanetin planlayıcıları darbe gerçekleşince ABD'nin o günkü başkanına bizim çocuklar başardı diye haber vermiş, zafer naraları atmışlardı. Darbecilerin hazırladığı ve uzun yıllar boyunca yürürlükte kalan 12 Eylül Anayasası'nın bir kısım hükümleri değiştirilmiş ise de demokratik yaşama dair kısıtlayıcı maddeler halen geçerliliğini sürdürmektedir. Türk milletinin demokratik hakları elinden alınmış, halkımız faşist darbecilerin esareti altına sokulmuştur. Görevimiz gelecek nesillerimizi kendilerine güveni güçlü, demokrasiyi iliklerine kadar sindirmiş, sevgiyi ve kardeşliği özümsemiş bireyler olarak yetiştirmektir. Buna mecburuz. Birbirine sevgi duymayan toplum bireylerinden vatan sevgisi de bekleyemeyiz. Dolayısıyla darbe ürünü tüm antidemokratik yasalar derhal kaldırılmalı, toplumun tümünün temsil edildiği bir parlamento yapısı ivedilikle hayata geçirilmelidir. 15 Temmuz'da bir kez daha denenmek istenen faşist darbe girişimi, emperyalizmin devletimiz ve topraklarımız üzerindeki heveslerinin boyutunu göstermesi açısından çarpıcı bir gelişmedir. Demokratik yaşamın içinde bulunduğu 40 yıllık esaret artık son bulmalıdır. Faşist darbenin 40. yılında bu darbenin faillerini bir kez daha nefretle lanetliyor. Başta partimizin kurucusu ve 12 Eylül zindanlarında demokrasi mücadelesi vermiş olan Bülent Ecevit olmak üzere vatan ve millet sevdasıyla yaşamını yitiren tüm yurtseverleri saygıyla yad ediyorum.